Tanrı Korkusu. Yazan John Bevere. dokuzuncu Bölüm. Ölümcül Çarpışma. İlk bölümde Tanrı'nın görkemini tartıştık ve sadece yüzeysel olarak değindik. Bu bölümde Tanrı'nın varlığının çeşitli büyüklüklerine odaklanacağız. Yüce Tanrı'nın bir çadırda oturmayı seçtiği bir döneme giderek başlayalım. İsrail halkının çölde yolculuk ettiği döneme. Uzun süren, ayrıntılı ve karmaşık çalışmalardan sonra buluşma çadırı bir işçi ekibi tarafından yapıldı. Tanrı'nın dağda Musa'ya verdiği plana göre inşa edilmişti ve göksel çadırın kaba bir modeliydi. İbraniler sekiz, bir, beş. İş tamamlandığında Tanrı görkemli varlığını sergiledi. O zaman bulut buluşma çadırını kapladı ve Rabbin görkemi konutu doldurdu. Musa buluşma çadırına giremedi. Mısır'dan çıkış kırk, otuz dört, otuz beş. Tanrı bir kez daha İsrail'i görkeminden kara bir bulutla korudu. Sevgili halkıyla onların dayanabilecekleri şekilde yaşayacaktı. Sadece başkâhinin yılda bir kez hayvanların kanıyla en kutsal yere girmesine izin verilirdi. Bu görevdekiler Tanrı tarafından atanırdı. Ve ilki Musa'nın kardeşi Harun'du. Bir gün Harun gibi kahin olan oğullarından ikisi çadıra girip Rabbin buyruklarına aykırı bir ateş sundular. Gerçekte neler olduğuna dair farklı görüşler var. Ancak olayın özüne gelmek için eylemlerini atlayalım ve amaçlarına odaklanalım. Aykırı ifadesinin bir tanımı kutsal bir şeye saygısızca davranmaktır. Kutsal olanı bayağı veya sıradan saymak anlamına gelir. Esasen Harun'un oğulları Tanrı'nın görkemli huzuruna saygısızca geldiler. Bundan sonra olanlar ayıltıcı, hatta korkutucudur. Rab bir ateş gönderdi. Ateş onları yakıp yok etti. Rabbin huzurunda öldüler. Levililer on iki. Tanrı'nın huzuruna girmeye yetkili olan bu iki adam saygısızlıklarından dolayı hemen öldüler. Tanrı onlara acımasızca saldırdı mı? Hayır, kendilerini tehlikeye soktular. Bunu şu şekilde düşünün. Dünya güneşten yüz elli milyon kilometre uzaktadır. Çoğu insan için plajda güneşlenmek keyiflidir. Ancak güneşlenme keyfiniz güneşin on bin kilometre uzağında gerçekleşirse anında ölürsünüz.
Tanrı'nın kutsal ve görkemli varlığına fazla aşina olmakla hata ettiler ve sonuçta üzerlerine felaket getiren bir şekilde davrandılar. Musa'nın oğullarının ölümünden hemen sonra Harun'a söylediği şu sözleri dinleyin. Rab demişti ki, bana hizmet edenler kutsallığıma saygı duyacak ve halkın tümü beni yüceltecek. Levililer on üç. Musa'nın belirttiği şey evrensel ve ebedi bir buyruktur. Evrenselliği ister insan, ister melek olsun, yaratılmış her varlık için geçerli olduğu anlamına gelir. Ebediliği ise her zaman olmuş olanın her zaman olacağını ifade eder. Asla değişmeyecektir. Onun huzuruna ancak saygılı bir yürekle ve tutumla yaklaşabilirsiniz. Brezilya'daki o akşamı düşünelim. Rüzgar eserken Tanrı'nın müthiş huzurunda kutsal korkuyla dona kaldım. Kelimenin tam anlamıyla zihnimde titreşen düşünce şuydu. John Bevere, tek bir yanlış hamle yaparsan, tek bir yanlış kelime söylersen ölü bir adamsın. Bu gerçekten olur muydu? Kesin olarak bilmiyorum. Ama kesin olarak söyleyebileceğim şey, yeni antlaşmada bir erkek ve kadının benzer bir ortamda yanlış bir davranışta bulundukları zaman öldüğüdür. Bu çift kilise liderlerinin ve diğer imanlıların önünde bir sunu sundular. Yine de artarda öldüler ve gömüldüler. Bu olay gerçekleştiğinde diğer imanlılar nasıl tepki verdiler? İnanlılar topluluğunun tümünü ve olayı duyanların hepsini büyük bir korku sardı. Elçilerin İşleri beş on bir. Dikkat edilmesi gereken birkaç şey. Kenti büyük bir korku sardı demiyor. Hayır, İnanlılar topluluğunun tümünü büyük bir korku sardı yazıyor. İkincisi, sadece korku değil, büyük bir korku denildiğine dikkat edin. İbrani yazarlar, Batı kültüründe sık sık yaptığımız gibi abartmazlardı. Kutsal yazılarda büyük bir korku denmesi, kutsal korkunun şiddetinin çok güçlü olduğunu belirtir. Elçilerin İşleri ikinci bölümde, Pentikost gününde, Tanrı'nın ruhu döküldüğünde çevredekilerden bazıları öğrencilerin sabah saat dokuzda şarap içip sarhoş olduklarını düşündüler. Durun ve sarhoş birinin nasıl davrandığını düşünün. Genellikle sessiz ve içe kapanık değildir. Daha ziyade çoğunlukla fazlaca kahkaha ve neşe vardır. O önemli günün atmosferi işte böyleydi. Sevgi dolu Tanrımızın varlığı ferahlatıcı ve zevkliydi. Fakat onun muhteşem, hatta dehşet verici varlığı aynı insanların ortasında yargı için tezahür ettiğinde kilise büyük bir korku ve huşuyla sarıldı. Bu olay Tanrı'nın kutsallığı hakkındaki farkındalıklarını önemli ölçüde artırdı.
Bana sık sık modern zamanlarda insanlar neden düşüp ölmüyor diye soruluyor. Bu güzel bir soru. Bu çift Petrus'a ve nihayetinde kutsal ruha yalan söyledi. yirmi birinci yüzyılda yalan söyleyen çok sayıda din adamı oldu. Peki suç işleyenler neden onlarla aynı kaderi paylaşmadılar? Bu çiftin ölümünden hemen sonra neler olduğuna bakalım. Bütün bunların sonucu, yoldan geçen Petrus'un hiç değilse gölgesi bazılarının üzerine düşsün diye halk, hasta olanları caddelere çıkartıp şilteler ve döşekler üzerine yatırır oldu. Bunların hepsi iyileştirildi. Düşündüğünüzde bu olay akıllara durgunluk veriyor. Dikkat edin, caddelere, çoğul ve iyileşenler bir kısmı değil, hepsiydi. Bunu modern zamana uyarlayalım. Elçi Petrus büyük bir hastaneye girmiş ve koridorlarda yürüyerek her katta yatan insanları iyileştirmiş olurdu. Bu büyüklükte bir güç ancak Rabbin görkeminin bulunduğu ortamında görülebilir. Bunu başka bir kutsal kitap örneğiyle de doğrulayalım. Harun'un iki oğlunun başına gelenden yüzlerce yıl sonra yine kahinlik görevi yapan iki kardeş Hofni ve Pinehas, buluşma çadırının girişinde toplanan kadınlarla zina ediyorlardı. Bunu Harun'un oğullarının öldüğü noktadan neredeyse doksan metre mesafede yapıyorlardı. Bu yetmezmiş gibi ibadet edenleri tehdit ederek ellerinden sunularını alıyorlardı. Eli'nin oğulları değersiz kişilerdi. Rabbi ve kahinlerin halkla ilgili kurallarını önemsemiyorlardı. Tanrı bu adamlar hakkında şöyle dedi. Eli'nin ailesinin günahı hiçbir zaman kurban ya da sunuyla bile bağışlanmayacaktır, diyerek Eli'nin ailesi hakkında ant içtim. Bu sözleri Yüce Tanrı'nın ağzından asla duymak istemezsiniz. Davranışları Tanrı'ya karşı son derece saldırgandı. Hatta Harun'un oğullarından birkaç derece daha saygısızdı. Ancak bu adamlar aynı çadırda anında ölmediler. Neden? Cevap şu sözlerde bulunur. O günlerde Rabbin sözü seyrek geliyordu. Görümler de azalmıştı. Tanrı'nın vahyedilen sözünün seyrek oluşu onun görünür varlığının olmadığına işaret eder. Brezilya'daki tapınma hizmetinden farklı değildi. Ancak Musa'nın zamanında onun varlığı tam olarak mevcuttu. Bu örneklerden nasıl bir sonuç çıkarabilirsiniz?
Tanrı'nın görünür görkemi ne kadar büyük olursa, saygısızlığın yargısı da o kadar büyük ve hızlı olur. Bu nedenle gecikmiş yargı yargının iptali değildir. Bu nedenle Pavlus şöyle yazar. Bazı kişilerin günahları bellidir. Kendilerinden önce yargı kürsüsüne ulaşır. Bazılarının günahları ise sonradan ortaya çıkar. Timoteus beş yirmi dört. Durum ne olursa olsun Tanrı'ya karşı saygısız, sıradan veya laubali bir tutuma asla izin vermemek hikmetli olacaktır. Aslında onun yüceliği tezahür etmediği zaman daha tehlikelidir. Neden? Yargı olmaması nedeniyle aldanarak onayladığımıza inanmamız ve saygısızlığa düşmemiz daha kolay olur. Bu gerçekleşirse bir sonraki bölümde göreceğimiz gibi Tanrı'nın saygısızlığımızı umursamadığı inancına kolayca kapılabiliriz.